Merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlar. Parenay ile beraberliğimiz başlıyor. Şimdi sizlerden gelen istek üzerine burç burç ayırmamı istediniz. Ona göre bir hareket yapacağım. Bakalım Kasım ayı için gruplara ne söyleyecek konuşan kartlarım. Ben konuşan diyorum çünkü her zaman farklı şeyler söylemesini gayet iyi biliyorlar. Güzel anlaşıyoruz. Bu arada abone olmayı unutmuyoruz canlar ve abonelerimizi çoğalttıkça sizlere ücretsiz olarak da buradan ulaşarak sorularınızı cevaplayıp yardımcı olabileceğim. Buradaki amacımız zor günlerimizi daha iyi, daha güzel bir şekilde atlatabilmemizdir. Evet, başlıyorum. Ateş grubu Koç, Aslan, Yay. Kağıtlarımızı çektim. Çok güzel. Sizi zorlayan engelleri aşmak için kabullenişe geçip adımları attınız canlarım. Kiminiz hırslı, kiminiz hesap, kitap derdine girdi, kiminiz de düzen istiyorsunuz. Ama en önemlisi cesaretinizi kutluyorum. Fakat bu yolda ilerlerken kimsenin dolduruşuna gelerek ailenizi ya da çevrenizdeki insanları kırmayın lütfen. Özellikle aşk olayında bunu yaparsanız geri dönülmez bir yola girmiş olur. Sonra ağlayarak beni ararsınız. Geri çekilin ve düşüncelerinizi kendinize saklayın. Anlaşılmadığınızı düşünerek de kendinizi üzüyorsunuz. Bu sefer partnerinize baskı kurmaya çalışırsınız. İşin içinden geldi çık bakalım olur canlarım. O yüzden aşk olayımıza, aşkımızın, sevgimizin kıymetini biliyoruz. Her şeyi olduğu gibi kabul ederek, karşımızdaki kişiyi üzmeden hareket ederek mutlu bir şekilde ilişkimize devam ediyoruz. Sağlıkta da lütfen karın kısımlarına çok dikkat ediyoruz. Kilo alıp vermeyelim şeklinde değerlendirebiliriz. Sırada toprak grubumuz var. Boğa, Başak ve Oğlak. Köksel güzel değişimler yapıldı. Pişmanlıklar olsa dahi bu gemiyi götürmede üstünüze yok canlarım. Geçmişi yad etmeyelim. Kabullenip önümüzü görerek hareket edersek her şey daha da güzelleşecek. Sorunları ortadan düzenle, bakın düzenle kaldıracağız. Elinize geçmesi gereken parada gecikme olabilir. Sorun yok. Aksaklıklar sizi üzmesin. Bu haftayı atlattığınızda inatlaştıklarınızla da her şey yoluna girecek. Sadece hemen olsun diye düşündüğünüzden herkese gergin davranışlar sergileyerek tepkileri çekmeyin lütfen. Aşkta da karşı tarafın size engeller oluşturduğunu düşüneceksiniz.
Bir süre görüşmeyin ya da evliyseniz susun ki boşanmalar gündeme gelmesin. Sonra pişmanlık ve gözyaşı peşinizi bırakmayacaktır. Sağlıkta da biraz baş ağrısı olacak. Omuzlara dikkat. İştahımızı da kontrol altına alalım lütfen. Hava grubu, İkizler, Terazi, Kova. Mesafeli, araştırmacı olan hava grubu bir anda değişime karar vereceksiniz. Ev alıp satma, eşya alma, iş yeri açma gibi. Özellikle yeni tanıştığı insanların hayatına baktığında benim neyim eksik deyip direkt düşünmeden atılımlar yapmak isteyecek ki yapmasın. Elindeki bulgurdan da olma sevgili hava grubu. Beni dinle ki sonra bana dua edersin, bol bol sayfamı paylaşır, abone edersin arkadaşlarını. Araba değiştirme, özellikle bu hafta iş de değiştirmiyoruz. Evet, çevren, sosyal hayatın, aile hayatı, şu sıralar ben sevilmiyorum, kimse benim dostum değilmiş düşüncelerine girebilirsiniz. Ama ben hep ne diyorum? Sen kendine güven, gerisi gelir. Diğerleri teferruat. İşine bak, profesyonelce takıl, yenilenmenin zamanı gelecektir elbet. Aşkta da sevdiğinize zaman ayırmanızda fayda var. İlişkinizde her iki tarafta yalnızlaşmaya başladı. Bu da aldatılmaları beraberinde getirir. Dikkat, dikkat, dikkat diyorum. Evet, son grubumuz su grubu. Balık, akrep, yengeç. Kafanıza takılı olan sorunlar var. Para, iş, aile, aşk. Bunlar üstüne mantıklı düşünmek isteyecek ve kendi köşenize çekilme gereksinimi duyacaksınız canlar. Eğer kendi köşenize çekilmeyip de başka kişilerin fikirlerine değer verir, öyle hareket ederseniz vay halinize, evliliğinizi bile bitişe getirirler. Dikkat. Eşinin veya karşı tarafın sana karşı davranışları hoş değil dendiği anda eşinle kavga edersin. Eşin o lafı söyleyenle derken bu uzar gider. Komşularınla, iş arkadaşlarınla kavga etmemek için kulaklarını lütfen tıka. Evdeki huzur her şeyden çok çok daha önemlidir. Sizlere söylemiş olduğum bu uyarıları dikkate alırsanız canlar, bu haftayı daha bilinçli, huzurlu ve güzel atlatırsınız. Unuttukça tekrar tekrar dinleyin lütfen. Paylaşın, çevrenizde bilinçli geçirsin bu haftayı. Kendinle barışık ol. Zaten sorunlar ortadan kalkacaktır.